Issız bir ormanın ortasındayım. Her yer karanlık, göz gözü görmüyor. Yürüyorum, daha derinlere doğru gidiyorum. İçimden bir his beni yönlendiriyor. Ne tarafa bilmeksizin içimdeki hissi takip ediyorum. Birdenbire çığlıklar yükselmeye başladı. Bağırışlar, çocuk sesleri. İçimi bir korku kapladı. Neredeydim ve bunlar kimdi? Yaklaştıkça içimdeki korku ve heyecan artıyordu. Sessizlik beni içine davet edercesine daha da karanlığa götürüyordu. Birdenbire arkamda bir el hissettim. Çok soğuktu. Sanki ölü biriydi. Saçlarım diken diken oldu. Bir koku sardı etrafı. Çürümüş et kokuyordu her yer. Nerede, ne olduğunu bilmeden, nerede olduğumu bilmediğim halde buraya nasıl geldiğimi anlamış değildim. Midem kalkmıştı. Kustum ama arkama bakamıyordum. Cesaretimi toplayıp arkama baktığımda kimsenin olmadığını gördüm. Rahat bir nefes aldım. Önüme tekrar baktığımdaysa korkudan çılgına dönmüştüm. Hayır, böyle bir şey olamaz. Sen ölmüştün. Buraya tekrar nasıl geldin? Karşımda Ahmet'in eşi vardı. Sadece gözlerinin beyazlığı görünüyordu. Başında beyaz bir eşarp, elleri simsiyahtı. Ağlamaya başladım. Karşımda öldüğünü bildiğim birisi vardı. Bunu kafam bir türlü almıyordu. Birdenbire bağırarak Arapça bir şeyler söylüyordu. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor, bağırıyordum. Ahmet'in eşi Esma birdenbire boğazıma sarıldı. Nefesim kesildi. Hareketsiz kaldım. Aniden bıraktı beni. Nefes nefese başımı öne eğdim. Tekrar kaldırdığımda kimse yoktu. Bu olanlara inanamıyordum. Nasıl olmuştu? Arkamdan biri saçlarımı öyle bir çekti ki canım çok yandı. Birdenbire uykumdan uyandım. Aynanın karşısına geçerek boğazıma baktığımda iz vardı. İnanamıyorum. Rüyada gördüğüm Esma boğazımı sıkmıştı. Onun elinin izleriydi bunlar. Elimi saçlarıma attığımdaysa şok oldum. Saçlarımın bir kısmı kopmuştu. Gözlerim yerinden fırlayacak gibi oldu. Böyle bir şey olamaz. İlk defa yaşıyordum böyle bir durumu. Bir anda telefon çaldı. Annem arıyordu. Ne zaman geleceksin? Seni dört gözle bekliyorum dedi. Ben de Ahmet'e söyleyeyim, yarın gelirim dedim. Annem Ahmet'in kim olduğunu sordu. Sevgilim olduğunu söyledim. Aynı evde mi kalıyorsunuz dedi. Evet dedim. Neden sorun ediyorsun ki? Yakın zamanda da evleneceğiz dedim. Annem ise baban duymasın kızım. İstanbul'a gitti, yoldan çıktı demesin. Yarın gel, konuşacaklarımız var dedi. Ben de tamam dedikten sonra telefonu kapattım. Aklım halen rüyadaydı.
Yaklaşık bir haftadır rüyamda ormanı ve çığlıkları görüyordum. Ama böyle bir şey hiç yaşamamıştım. İçeriden sesler geldiğini duyunca Ahmet'in geldiğini düşündüm. Ahmet, sen misin diye seslendim. Sessizce aşağıya indim. Salonda birisinin arkası dönük oturduğunu gördüm. Yavaşça yanına yaklaştım. Kalbim çarpıyordu. Bir anda bana döndü. Bu Esma'ydı. İnanamıyorum. Ağzı hep kandı. Bana bir bez bebek uzattı. Al, senin olsun dedi. Bu kim biliyor musun? Bu ifritin dölü dedi ve üstüme saldırdı. Ben hemen başımı ellerimin arasına aldım. Yere çöktüm. Benim üstüme kusuyordu ama bu kusma değildi. Kan kusuyordu. Her tarafım kan olmuştu. Birdenbire kendime geldiğimde her şey yerli yerindeydi. Ahmet'i aradığımda ona ulaşamıyordum. Bu olaylar beni iyice korkutmaya başladı. Direkt Muğla'ya gidecektim. Orada kendimi toparlayabileceğimi düşündüm. Hem kafamı dağıtırım hem de iyileşirim dedim. Ahmet'i tekrar aradığımda yine ulaşamadım. Ona mesaj attım. Annemin yanına gittiğimi, bir süre sonra tekrar geleceğimi söyledim. Kızacaktı ama yapacak bir şey yoktu. Bu eve geldim geleli hep bir sıkıntı içerisindeydim. Yolculuk esnasında kendimden geçmişim. Ormanın içindeyim. Bu sefer gece değildi, gündüzdü. Bir çocuk gördüm, kendisini takip etmemi istedi. Ben de onun peşine düştüm. Ormandan çıktığımda bir köye varmıştık. Harabe bir yere girdi. Kapının önüne gittiğimde kapı kendiliğinden açıldı. Karşımda gördüklerime şok oldum. Esma ve Ahmet karşımda ilişkiye giriyordu. Yaşlı bir kadın onlara Arapça bir şeyler söylüyor, bağırıyordu. Yaşlı kadın birdenbire bana baktı. Defol buradan, defol. Ahmet onun, senin değil, hiçbir zaman senin olmayacak diyordu. Birden şimşek çaktı ve yağmur yağmaya başladı. Beni bir şey belimden tuttu, dışarı doğru çekiyordu. Daha sonra kendimi yerde buldum. Etrafımı sis bulutu gibi şeyler daire çizerek ortalarına aldılar. Ben dairenin tam ortasındaydım. Yüksek sesle sen bizim olacaksın. Bu beden bizim olacak, sen bizim olacaksın diyorlardı bağıra bağıra. Birdenbire yerimden sıçradım. Sırılsıklam olmuştum. Kan ter içerisinde kalmıştım. Bu rüya da neydi şimdi böyle? Otobüsten indiğimde babam beni aldı. Köye giderken benimle hiç konuşmadı. Zaten aramız iyi değildi. Ama bu kadar kızacağını hiç düşünmemiştim. O konuşmayınca ben de onunla konuşmuyordum.
Köye giderken yol kenarında birini gördüm, bana bakıyordu. Biraz gittikten sonra tekrar aynı kişiyi görünce, "Baba, bu adamı daha az önce geçmedik mi?" Bağırıyordum. Babam ise, "Sen Allah'ı bilir miydin? Önce şu kıyafetlerine bak. Zorda kalmayınca Allah'ı andığın mı var? Hem ben kimseyi görmedim. Belli ki yolculuk seni yormuş. Zaten eve bir şey kalmadı. Eve varınca dinlenirsin" dedi. Eve geldiğimde annem kapıda beni bekliyordu. "Kızım, hoş geldin. Ne kadar özlemişim seni" deyip bana sarıldı. Ben de anneme sarıldım. İçeriye girdik. Salona geçtiğimde Kur'an ayetleri, Allah'ı andıran her şey evde vardı. Bir tuhaf oldum, sıkıntıya girdim. Daha fazla o odada duramayarak kendimi dışarı attım. Tekrar Ahmet'i aradım. Telefonu halen kapalıydı. Bu çocuğa ne olmuş olabilirdi ki? Acaba başına bir şey mi geldi? Belki yoğundur, o yüzden bakmıyordur diye iyi düşünmeye başladım. Birdenbire kapı aralandı. Ahmet'i gördüm. İnanamadım. Buraya gelemezdi. Çünkü burayı bilmiyordu. Hemen yanına gitmeye başlarken birdenbire ağzını açıp bana Arapça kelimeler söyleyerek bağırmaya başladı. Ten rengi birdenbire değişti. Gözleri kırmızı oldu. Aklımı yitirecektim. Bağırmaya başladım. Annem ve babam koşarak odaya geldiğinde babam "Neyin var, ne oldu?" dedi. Ben de ona bakarak "Bu aralar hiç iyi değilim. Olmayan şeyleri görüyorum." Boğazımı göstererek rüyamda biri boğazımı sıkmıştı. Bak, uyandığımda boğazımda bu iz vardı dedim. Babam anneme bakıp sonra tekrar bana baktı. "Tamam sen yat, ben yarın hallederim. Sen uyu" dedi. Tekrar uyudum. Sabah uyandığımda bir hoca gelmişti. Babamla konuşurken duydum. Babam hocaya bana cinler musallat olabileceğini söylüyordu. Ben yanlarına gittiğimde hoca, "Günaydın kızım, nasılsın? Baban bana bir şeyler anlattı ama bir de senden dinlemek istiyorum. Hadi anlat bana" dedi. Ben de bu aralar hiç iyi değilim. Garip şeyler görüyorum dedim. Ne gibi şeyler diye sordu. Elini omzuma koyar koymaz hocaya bir şeyler oldu. Eli, ağzı yamuldu. Konuşamıyordu. Hoca koşarak yanımızdan ayrıldı. Babam ve annem şok oldu. Zaten ben kendimi anlatamaz hale geldim. Hoca bana dokunmasıyla çarpılmıştı. Halen inanamıyorum. Benim üzerimde böyle ne vardı? Herkes sessizliğe gömülmüştü. Annem babam sadece bana bakıyordu. Ben olayın şokunu atlatamadan yukarıya odama çıktım. Tüm bu olanlara inanamıyordum. Acaba ben lanetlenmiş miydim? Çok iyi biri olmadığım kesindi ama bunlar neden benim başıma geliyordu ki? Bunları düşündükçe ağlıyordum. Annem babama bu kızın hali ne olacak diyordu.
Bilmiyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Hocayı gördüm. Dokunur dokunmaz çarpıldı. Bu kıza cinler musallat olmasın. O anlattığı şeyler ve hocanın çarpılmasını bundan başka bir şey açıklayamaz dedi. Bizim buradaki Cemal'in torununda da böyle bir cin olayı vardı. Bir hoca gelmişti. Onu getirelim. Belki çare olur diyordu. Ben odamdayken birdenbire kapı açılmaya başladı. Simsiyah bir yılan içeriye doğru girdi. Ben yatağın üzerinde ayağa kalktım. Sanki biri beni tutup havaya kaldırdı. Kimse yoktu ama havada asılı kalmıştım. Nefesim kesiliyor, sesim çıkmıyordu. Beni duvara fırlattı. Duvara çarptım. Yatağın üzerine düştüm. En son hatırladığım şey buydu. Kalktığımda vücudumda morluklar vardı. Annem yanıma geldi. Kızım nasıl oldun, iyi misin dedi. Ben de nasıl olayım anne? Olanları sen gördün. Hoca bana dokunur dokunmaz çarpıldı. Anne bana neler oluyor? Yani neden benim başıma bu olaylar geliyor dedim. Annem de üzülme, biriyle konuştum. Yarın buraya gelecek. İnşallah iyi olacaksın. Hem çarpılan hocayı da iyileştirecekmiş. Sen üzülme. İnşallah iyi olacaksın dedi. Annem dışarı çıktı. Benim üstümde halsizlik ve hep uyku hali vardı. Durmadan uyumak istiyordum. Yine o evdeydim. Bu sefer o yaşlı kadınla baş başa oturmuştuk. Yanımda tanımadığım biri vardı. Elimde kırmızı bir kurdale, tanımadığım kişiyle ellerimiz o kurdaleyle bağlıydı. Yüksek sesle bir şeyler söylüyordu. Ben bağırarak yaşlı kadına "Sus artık, ne diyorsun, bu kim?" diye bağırdım. Sustu, benim gözlerime baktı. Yanımda oturanın bana baktığını fark ettim. Ama benim ona bakacak cesaretim yoktu. Kadın, sen artık onlardansın. Onlar seni alacak, sen ona aitsin dediğinde tüylerim diken diken oldu. Ben kime aittim ki? Yanımda oturan kişiye korkudan bakamıyordum ama kadının gözünün içine bakarak onlar kim? Ben kimseye ait değilim dedim. O ise sen ne günah işlediğini biliyorsun. Ammar cin kabilesine bağlısın artık. Onlar seni aldı. Bedelini ödeyeceksin dedi. Sessizlik çökmüştü. Cesaretimi toplayıp yanımda oturana baktığımda çok değişik birini gördüm. Simsiyah bir buluta benzer bir şey vardı yanımda. Aklımı kaçıracaktım. Arapça bir şeyler söyleyerek bana saldırdı. Birdenbire yatağımdan fırladım. O kadar korkmuştum ki kendime gelmekte zorlanıyordum. Nefesim kesilmişti. Kapı aralandı. Yine annem geldi içeri.
Kızım aşağı gel, hoca geldi dedi. Hoca, ilk başta cami hocasıyla görüşmek istiyorum. O buraya gelsin. Allah'ın izniyle önce onu kurtaralım dedi. Babam da tamam hocam ben alıp geliyorum dedi. Ama babam geri geldiğinde cami hocasının öldüğünü söyledi. Babamın eli ayağı birbirine dolaşmıştı. Benim için endişe ediyordu. Korkudan ne yapacağını bilmiyordu. Hoca benim ismimi sordu. İsmimi söyledim. Hocanın adı Samet'miş. 30 yaşındaydı. 15 yaşından beri büyü ve muska işleriyle uğraşıyormuş. Allah'ın izniyle de beni kurtaracağını söylüyordu. Ben de ona artık dayanamıyorum. Çok kötü rüyalar görüyorum dedim. Hoca bana sen onlarla uğraştın mı diye sordu. Ben de hayır, hiç uğraşmadım dedim. Hoca bana rüyalarını anlat, seni dinliyorum dedi. Bundan bir hafta önce bir rüya gördüm. Bir beşik vardı. Beşiğin içinde ağlayan bebek vardı. Bebeğe yaklaştıkça korktuğum halde devam ediyordum. Bebeğin sadece bir gözü vardı. Gözü alnındaydı. Hoca ise başka garip rüyalar gördün mü dedi. Evet, mesela buraya gelmeden önce bir rüya gördüm. Ormandaydım deyip gördüğüm rüyayı anlattım. Hoca ise cinler sana musallat olmuş ve eminim ki bunlar çok güçlü. Ben hocaya, hocam bu Ammar ne oluyor dedim. Sen nereden biliyorsun bunu dedi. Ammar genellikle büyü yapımlarında kullanılır. Eğer büyü ters teperse bunu yapan ve yaptıranlara musallat olurlar dedi. Ben ise hocam bir kız çocuğu gördüm. Ormanın içinde onu takip ettikten sonra bir köye vardım. Harabe bir eve girdi. Ben de arkasından girdim. İçeriye girdiğimde sevgilim Ahmet ve Esma, yani Ahmet'in ölen eşi, ilişkiye giriyordu. Bir tane yaşlı bir kadın Arapça bir şeyler söyleyip bağırıyordu. Daha sonrasını hatırlamıyorum. Başka bir rüyada o yaşlı kadını tekrar gördüm. Karşı karşıyaydık. Yanımda tanımadığım biri vardı. Onunla ellerimiz kırmızı kurdaleyle bağlıydı. Yaşlı kadın bir şeyler söylüyordu Arapçayla ama anlamıyordum. Daha sonra yaşlı kadın bana, Ammar cin kabilesi seni aldı. Sen artık onlarınsın. Onlardan kurtulamayacaksın dedi. Hocam böyle bir şey olabilir mi? Yani bu gördüklerim doğru mu dedim. Hoca ise hayırlısıyla akşam olsun. Ne olduğunu, neler yapabileceğimi konuşuruz. Davet yapacağım. Sana musallat olan cini çağıracağım dedi. Derdi neymiş anlayacağız dedi. Sen şimdi bir gusül abdesti al. Sonra beni bekle. Canını sıkma. Çözeceğiz dedi. Buradan sonrasını hocanın ağzından dinleyeceğiz.
Akşam olmuştu. Gece yarısına gelmişti vakit. Yukarı davet yapacağım alana gidip hazırlanmaya başladım. Davete başladım. Arapça kelimelerle yüksek sesle dualar okuyordum. Her bağırışımda yer sallanıyordu. Kapı birden açıldı. Odanın içindeki sisten göz gözü görmüyordu. Aramızda 1 metre falan vardı. Ben neden bu kızın bedenini istiyorsun dedim. O ise bu beden benim, kimseye vermem dedi. Ne yaptı da bu bedene sahip oldun dedim. Bir büyü yaptı. Büyü yapan kişi yanlış yaptı. Ben de musallat oldum. Bu beden artık benim dedi. Ne büyüsü, neden yapıldı diye sordum. Çok sevdiği Ahmet için yaptı. Aptal kız kendi ruhundan, kendi bedeninden oldu. Ahmet'in karısının olduğunu zannediyor ama aslında onunla hep ben beraber oldum dedi. Ben ise bedeli nedir bunun? Bu kızı bırakman için ne istiyorsun dedim. Biz bir taifeyiz. Ammar Cin kabilesinin taifelerinden oluşan bir taifeyiz. Bunu öğrenmen için sana ve ona göstereceğimiz köye gelip bizi davet edeceksiniz. Biz de size neler yapacağınızı söyleyeceğiz. Ayrıca sana yardım eden hüddamını devreye sokmayacaksın. Soktuğun takdirde barış olmaz. Gerçi senin hüddamın bugün ölecek. Bize karşı savaşırsan sadece hüddamın değil, annen baban ve bu kızla birlikte ailesi de ölecek. Dediklerimizi kesinlikle yapacaksınız. Unutmayın, oraya barış için geliyorsunuz. İsteklerimizi reddetmeyeceksiniz. Aksi bir durumda sonuçlarına katlanırsınız. Cami hocasından daha beter hale gelirsiniz dedi. Daha sonra ortadan kayboldu. Bu konuyu sadece Hatice ile konuşmam gerekiyordu. Ondan başkasının bilmesine gerek yoktu ama bir cin taifesiyle anlaşma yapmak ne kadar doğruydu bilemedim. Ama bu kızı kurtarmanın tek yolu buydu. Hatice'nin yanına giderek kapısını çaldım. Barış yapacağız ama sonuçları kötü şeyler doğurabilir. Barış yapmazsak seni asla bırakmayacaklar. Bu yüzden senden bir açıklama bekliyorum dedim. Neden büyüyü yaptırdın Ahmet'e? Bu yaptığın büyünün sonuçları neler doğurdu? Daha kötü şeylere yol açtı. Eğer barış yapmazsak hem senin ailen hem de benim ailem ölecek. Sadece bu da değil. Senin için yardımcı hüddamımı feda ettim. Barış yapmadan önce senden daha çok beni çekiyorlar. Senin Ahmet diye bildiğin kişi bir insan değil. Ammar Cin kabilesinin taifesinden. Kendi kafana göre bir şeyler yaptın. Hayatın mahvoldu. Umarım bu işi düzeltebiliriz. Bu akşam bir rüya göreceğim. İyice uyu. Şu andan itibaren sana karışmayacaklar.
Odadan çıkıp yatacağım yere geçtim. Neler yaşayacağımıza dair hiçbir fikrim yoktu. Ama kötü şeyler bizi bekliyordu. Uyuyakalmıştım. Sabah ezanı okunmadan sert bir rüzgarla uyandım. Dışarı doğru yürümeye başladım. Önümde bir topluluk vardı. Hepsi Ammar taifesine bağlı cinlerdi. Ezan okununca hepsi bir tarafa dağıldı. Birdenbire kan kusmaya başladım. Hüddamımı öldürmüşlerdi. Ağzımı silip bahçede oturmaya başladım. Yarım yamalak bir yer görmüştüm ve buraya çok yakındı. Rüyamda gördüğüm köyün ismini çok iyi hatırlıyorum. Herkes aşağıya inmişti. Babası bana bakarak, "Hocam, kızım iyi olacak mı?" dedi. Kızını kurtaracağım ama ne olacaksa kabulleneceksiniz. Barış yapacağız ama ne isteyecekler bilmiyorum. Buna mecburuz. Ben yine büyü yapmaya çalışacağım. Amaçları zaten belliydi. Onu buraya getirmek ve beni bulmanızı onlar istiyordu. Kızın annesi birden lafa girdi. Ben kızımı aramadım ama o benim aradığımı söyledi. Ben de sesimi çıkarmadım dedi. Ben ise anlayacağınız şu ki Ahmet dediği sevgilisi onun sevgilisi değil. Büyü yaptırmış, ters tepmiş. Yapan kişiyi öldürmüşler. Cami hocası dokunduğunda ona musallat olup onu da öldürdüler. Ben eski bir büyücüydüm. Beni size onlardan birinin insan kılığına girip ulaştırdılar. Bu sayede de amaçlarına ulaştılar. Bu yoldan dönüş yok. Dönmeye çalışırsak sizler ve bizim aile ölür. Tek çare barış yapmak. Hatta benim hüddamımı bile bu sabah öldürdüler. Umarım kötü bir barış anlaşması olmaz dedim. Yola çıkmıştık. Yoldayken tek kelime dahi konuşmadık. Neler olacağına dair hiçbir fikrim yoktu. Sonunda rüyamda gördüğüm köye gelmiştik. Burası onların kontrolü altındaydı. Duvarda Zerki yazıyordu. Kesinlikle bu onların taifesinin ismiydi. Birdenbire gözümün önünden bir şey geçti. Hatice koluma sarılarak kafasını omzuma yasladı. Anlamıştım. Artık onların yanındaydık. Onların istediği yere gidecektik. Cinlerin gittiği yere doğru gittiğimde ise harabe bir eve girdik. Karşımıza kısa boylu, ihtiyar bir kadın çıktı. Eliyle işaret ederek oraya girmemizi işaret etti. İçeriye girdiğimizde birdenbire etrafımızı sardılar. Daha sonra içlerinden biri geleceğini biliyordum dedi. Ben ise başka çarem yoktu. Barış olarak ne istiyorsun dedim. Senin Hatice ile evlenmeni ve bu evliliği bizim taifeye göre yapacağını söyledi. İlk çocuğunuz bizim olacak. Sen ve Hatice bize hizmet edip büyü yapacaksınız, fal bakacaksınız. Ömür boyu ayrılmayacaksınız. Birbirinizi aldatacaksınız, şeytana tapacaksınız. Azgınlık ve küfür içerisinde yaşayacaksınız dedi. Ben ise bu dediklerin imkansız dedim.
Hüddamın gibi senin de ağzından burnundan kan akıtarak seni boğarım. Buraya geldin mi bu kurallara uyacaksın. Uymazsan ikinizi de burada öldürürüm. Biz Zerk taifesindeniz. Ammar cin kabilesine bağlıyız. Sizin soyunuzu kuruturuz. Anladın mı dedi. Ben de mecburen kabul ediyorum dedim. Bu gece sabah ezanına kadar düğün yapacağız. Biz ormanda oynarken siz de burada tören yapacaksınız dedi. Hatice'nin sol göğsünü kesip akan kanı kaynar suya damlattı. Daha sonra aynı şekilde de benim sol göğsümü kesti. Aynı kaynar suya damlattı. Ellerimizi koyun bağırsaklarıyla bağlayıp Arapça kelimeler söyleyip gülüp eğlendiler. O kaynar suyu ilk önce Hatice, sonra ben içtim. Sabah kalktığımızdaysa ayin yapılan yer çamurdu. O çamurun içinde de biz vardık. Benim ve Hatice'nin boynunda bir kolye vardı. Artık onlar için çalışan iki günahkar insanlardık. Hatice ise sanki hayatından memnun gibiydi. Her halinden belliydi. Onu korkutmuyorlardı. Aksine ona iyi görünüyorlardı. Artık ikimiz de günahkar bir insan olmuştuk.